Önceden anlamaya çalış, önceden gör, gelebilecek tehlikeyi önceden anlamaya çalış. Ona göre önlem alıyoruz çünkü. Yani araç kullanamama nedeni sadece neymiş? Özgüven eksikliği. Gaz, devam et. Yani bunu kırmışlar. Siz de bunlar e, inandırmışlar da sizi buna. Hani bunu yapamayacaksınız diye de sizi inandırmışlar. Kimse size bu konuda destek olmamış. Bu konu ne yapacak? Sizin azminizi arttırmalı. Daha da hırslanmalısınız. Ama önce kendinizi kendinize kanıtlamalısınız.
Oldu vallahi, Koray Hocam destek oldu. Onun sayesinde. Ben şu an kendime inanamıyorum.
Direksiyonu çok çevirme çünkü çevirdikçe araç gitmez. Ne yapacağız? Düzü bulduysak daha çevirmeyeceğiz. Hep de birilerini suçlamayacağız. Birilerini suçlarsak kendimizi bırakırız ve ilerletmeyiz kendimizi de. Önce suçu kendimizde arayacağız.